Selamünaleyküm sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Rabbime şükürler olsun, iyiyiz. Sabah bugün erkenden kalktım. Ee, çiçek topladım yine. Bahçemizden kabak çiçeği topladım. İki sıra daha çiçek oldu. Dün de iki sıra sarmıştım. Bugün de iki sıra sardım. Ee, şimdilik az oluyor çiçeklerimiz. Bugün de sulamasını yaptım. İşte suladım çoğalsın diye. İnşallah çoğalırsa daha çok sarmayı düşünüyorum. Dondurucumuza atacağım. Rabbim ağız tadıyla yedirsin cümlemizle birlikte bizlere de. Ee, biz bugün Songül bacımgile doğru yola çıkacak. Kaan'la yürüyerekten gidecek. Motorla gidecek ama motorla Kaan küçük olduğu için orası da gideceğimiz yerde ilçe olduğu için orada daha çok jandarma ve polis oluyor. Ee, Kaan da çocuk olduğu için yakalanma riskimiz yüzde yüz. O yüzden yürüyerekten gidecek. Yani motorla gitmeyecek. Ne kızım sen ne istiyorsun benden annem, ne istiyorsun sen? Kedim de beni sürtünüyor böyle. Ne istiyor bilmiyorum. Ne annem? Ne kızım? Söyle bakalım ne istiyorsun? He? Hır mır diyorsun, arkası gelmiyor kızım. Evimiz barkımızı temizledik. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımızı yıkadım. Ee, şöyle bahçemizden de bir biberlerimizi suladım. Kabaklarımızı suladım. Salatalığımızı, e, soğanımızı suladım. Aşağıdaki şu üç dört karık domates suladım. Daha sulanacak yeri çok ama e, geç kalırık diye bıraktık geldik. Şöyle karşıdaki kabaklarımızda görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Nasıl susamışlar dalın yanındakiler. Gelincik de o taraf sulayacağım inşallah bugün Rabbim nasip ederse. Yürüyerek gidelim bakalım. Nasıl gidip gelecek bakalım. Şu reyhanlarımız dün suladıydım. Bunlar da güneşin altında yazık yanıyorlar. Hazırlandın mı anneciğim?
Hı.
Şu salatalığı da al.
Hı.
Ayağımın altında salatalık koydum teyzengile götürelim. Taze taze yerik orada. Ver. Üf üf ne oldu yine?
Susadım.
Hemen. Ah. İş gitmeden. Allah'ım. Şöyle taze salatalıklarımızdan göstereyim. Bunları bugün topladım. Şöyle taze taze çok güzeller. Küçük küçük büyümeden topladım böyle. Orada yerik. Şu da yine kornişon salatalığı tek gelmiş bu. Bunu da koydum yerik diye. Neyse şöyle ağzını da kapatalım tekrardan.
Hı. Yine dışarısı çok sıcak yanıyor.
Üf.
Öfleme hemen çıkmadan.
Yine sarı.
Ya küçük şişeyle al diyeceğim ama küçük şişe yok. Hadi. Onları mı giyeceğim?
Ya telefon. He.
Terlikleri giysen keşke. Kurşun gibi onları giyme. Şu terliklerin giy bir hafifçe az yazlık.
Bu ne arkadaş? Beyaz çorap.
Nasıl güzel oldu siyahla beyaz bak. Hadi gidelim.
Olmaz. Ne yok?
Yolla yolla. Evet canlar, biz hala yollardayız. Kaç dakika?
Ayaklarımın altı yanıyor.
Kaç dakika oldu? Yola çıkalı saymadık. Saysaydık kan.
on saat.
Yo, on saat olmadı da.
beş saat.
Şöyle yollardan gelip geçenler.
Son teyzem gibi var mı? Her türlü iki saat.
Yüzlerce araba geçti yanımızdan. Hani biz şu anda arabaya binmezdik ama hiçbir tanesi de yaklaşıp da götürelim demiyorlar. İnsanlık tamamen ölmüş bir durumda. Allah'ım hayırlısını versin, hayırlı insanlar çıkarsın cümlemizin karşısına. Çok duyarsızlık. Zaten ben binmem yani arabaya, kimsenin arabasına. Hele tanımadıkların yanına hiç binilmez zaten. Ama yani insan bir dil ucu bari teklif edebilir değil mi? Ama yok işte, insanlığımız bu kadar. Şöyle güzel güzel evler yapılmış, montalamasını yapıyorlar.
Anam.
Soğuk mu içindeki? Aslında soğuk suyla yıkadıydım ben onları.
Kafama deyince bu da soğudu.
İşte iyi, ılıdı mı?
Bu da yandı.
Evet.
Ayaklarım böyle telliğin içinde yanıyor.
Asfalttan gittiğimiz için sıcak burası tabii ki.
Yok, telliğime diyecek şimdi.
Ama olsun.
Yaş çıkmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam oğlum, tamam annem, tamam.
Besmele çektiniz mi Kaan'ım?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet sevgili takipçilerimiz, biz geldik Songül bacımın evine.
Bacım bunlar pek acıkmış.
Çoluk çocuk acıkmışlar. Birden giriştik.
Tandır çöreği de var.
Bacımın eline koluna sağlık, kesesine bereket. Anam tandır çöreği mi yaptınız Songül? Onun tadını çok merak ediyorum biliyor musun?
Ha getirdiydim ya kız ben.
Getirdiydin de ne zaman getirdin kız?
Ne bir ara getirdiydim.
iki üç sene oldu da. Bakalım hele. Gel teyzem. Gel yanıma doğru. Gel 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 gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu ekmekleri alır mısınız? Al bacım. Songül bacım şöyle karnıyarık yapmış, pilav yapmış, nohut yapmış. Salata, çorba, kesesine bin bereket versin Rabbim. Adem'e de çalışma kolaylığı versin.
Amin.
Amin.
Sizinki çok sert olmamış sanki Songül.
Ben bağını böyle işte fazla koyma. Ahmet yumuşak bizimki.
Yeni mi yaptınız?
Şu tandır çöreği.
Tandır çöreği miymiş? Anne tandır çöreği ne?
Bunu tandırda yapıyorlar.
Bu bizim Gülağacı'nın meşhur tandır çöreği. Tandıra yapıştırılır.
Az şimdi sen ben şunun tadına bakayım.
Tandırın içine yapıştırıyorlar. Kaan çek.
Şunu önüne alayım mı?
Yapılışı yok ama ben resim atayım da sana sen ekrana at onu.
Esas.
Önüme
At da koyalım.
Ama videoyu buna göre çek, buna göre göster.
Hı hı.
Pek güzel oluyor bakın hele.
alayım.
Bizim evimizde var.
Güzel değil.
Yanan tandır, iyice, iyice tandır söndü mü?
Güzel değil mi?
Sıcakken var ya çok güzel oldu.
Bu hamuru yapıştırıyorsun tandırın içine, böyle dolanı
Sıcak sıcak.
Yağıyla yiyince sıcak sıcak nasıl güzel olur.
dolan dolan yapıştırıyorsun. Ondan sonra ağzını kapatıyorsun, pişti mi böyle tıpır tıpır kendisi
Bana kaşık yok mu?
Bu da aynı mayalı değil mi?
bırakıyor zaten mayalı.
Hı hı, mayalı.
Ama sert yoğuruyorum, bunun hamuru sert oluyor.
Hmm.
Yo, çok aşırı sert yoğurma yani.
Çok taş gibi değil de.
Bu çok sert değil bak çörek.
Ben şu yiyen
Yumuşak yoğurdu yumuşak oluyor.
Unundan mı neyden yumuşak.
Bir defa böyle acıkmışım.
sıcak.
Yiyin hele. Kaşık yok mu bana?
Pek tadı pek güzel. Peynir suyuna, sütüne yoğuruyorum bunu.
Kaşık öyle bacım.
Bizim Gülağacı'nın meşhur tandır çöreği.
Aynen çok iyiymiş ama bak sevdim ben de.
Kaan sevmemiş.
Ne teyzem?
Aynı şey gibi, Trabzon ekmeği gibi oluyor.
Bıçağla mı kesiyor?
Onlar da kalın koca koca oluyor ya.
Ha, bıçağla kesiyorum Surabiş bunu.
Hmm.
Dilimleyeceksin.
Aman tamam.
Teyze yemeğini de.
Behlül'ün en sevdiği şey tandır çöreği.
Sevmedim ben ya.
Bayılır buna.
Sevmedin mi?
Hı hı.
Sevmediğinden hep yiyor.
Yavaş yavaş.
Bunu bıçakla
Kaşık mı?
Sevmedi yiyor. Sevsen nasıl yiyeceksin aslanım?
Teyzen istersin.
Acıkmış acıkmış.
A kuzum.
ben gelirken az kahvaltı yaptım.
Çok kahvaltı yapaydım. Hazırladım. Yemediniz.
Canım istedi.
Diyorsun Emoş ne örüyorsun böyle?
Ayşegül biz gidiyor.
Evet sevgili takipçilerimiz, biz artık evli evine, koylu koyuna diyen gibi biz artık gidiyor.
Ayakkabılarımı giydim, gelemem.
Şöyle.
Hemen diren oraya da çıkalım. Diren orada duralım.
Aman yeleğim vardı benim Emoş.
Nerede?
Ne bileyim iş yerlerde ya.
Teyze, teyzemin iyiliği varmış.
Dur ben getirim gelin. Rabişinkinin yanında herhalde.
Bacı bu yelek senin mi?
Efendim. Benimki hangisi?
Cebine sakız yapışmış bunun.
Ha benimki he o. Sakız yapıştıysa benim dedim ya, sakız alınacak diye öyle duruyor.
Ben de anahtar mı var diye bakıyorum da.
Seninkinde anahtar vardı.
Baktım sakız yapışmış cebine, anlattım.
He duruyor diyor ama sakızım.
Niye çıkartmadın ya?
Onu şey diyeceğim bacım, önce buz gibi bir şeye koymam lazımmış. Ya da içine buz koyup böyle çıkarmam gerekiyor. Onu da hiç elim diyemiyor ki bağ bahçe işidirken.
Aman bizim işimiz biter mi bacım?
Vallahi hiç bitmiyor. Millete bakıyor adamlar.
Erken geziyor, geziyor.
He geziyor tozuyor diyen gibi biz de habire iş gör. Sabahın erkenden kalktım, ıcık çiçek sardım. Geri gittim bahçe suladım.
Maalesef hiçbir iş bitmiyor.
He.
Artık gidiyor. Bacımın evlerini de batırdık ama. Şunlar da şöyle cam bezleriymiş. Yeni çıkmış, cam siliniyormuş bunlarla. Çamaşır suyu katkılı ve ekstra hijyen diyor. E, hem de şey varmış bunun içinde. Hiç görmedim biz daha önce. Neydi Songül içinde bir de bunun? Ha, beyaz sirke varmış. Karbonat, mavi cam kokulu.
Ben de resmini çekeyim bu tepkide bir de ben alayım.
Çek kız vallahi biz de alalım.
Şeyden al. Yüz birden giderken paran varsa.
He. Hı.
Yok param yok incik de.
Ama camı iyi beyazlattı mı gördün mü? Bir daha bakmadık cama.
Ama cam tozluydu. Önce tozunu başka bir bezine alacağım.
Cam önce tozunu öyle bir alacağım çünkü çok bayağı bayramda sildiydim ben onu.
He. Aynen, hep bayramda sildik camlarımızı canım.
İyi son bu pek bozuk etmemiş.
Bak var aşağılarda.
Ha o şey oranın çamuru herhalde
Hı hı.
He he, o da yukarıdan indi.
yukarının tozu.
Ama böyle sehpalara, şu ekrana, aynalara çok güzel olur.
Ama cam silmek nasıl zor geliyor ya.
Birebir vallahi.
Hı.
İşte bence de cama olmasa da oralara iyi olur. Televizyona, sehpalara, televizyon örtüsüne vur.
Birebir onlara.
Bizimkilere niye iyi olur?
Sildi.
Ne oldu? Ah, geliyor geliyor Hemoş.
Geliyor anne geliyor.
Tablet.
Aman ben hayran tabii.
Kayra'nın tableti.
Kendini uydurdu.
Haydi gidelim.
Bunu kullandım. Artık bunu da tutuyor.
Her şeyi gördü ya kanun.
Ayşegül de hazırlanmış gidiyor.
Ne diyorsun?
Anne ben
Beni, gez, beni gezdirebilir mi diyor.
Gel bizim buraya ben gezdireyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Çocukları salmışsın Songül.
Yok geliyor orada bak.
Kedi yemiyor mu gayrı? Daha hiç büyümemiş çocuklarında. Niye böyle olmuş bacı?
İyice kocaman olacaktı. Kapattığımda bile.
Ha, kapalı durduğundan mı?
Ee,
Göğsündeki ip ne tanıyor?
Evet sevgili takipçilerimiz, biz dönüş yolundayız. Gittiğimiz yol burasıydı. Tekrardan döndük. Evimize dönüyor. Bayağı yaklaştık mı kanemiz evimize? Yok. Daha bayağı uzak. Şu kırmızı ev bak. <clears throat> Rasim'in iştegilin evi.
Kim Rasim işte?
Şu ta karşıdaki Cahide Mangil'in evi.
Onlar mı?
He, şu kırmızı evin yanından gidecek daha. Daha bayağı bir uzaktayız.
Hangi kırmızı evin yanından gidecek?
Şu karşıdaki kırmızı evi.
Yok kız oradan mı geçecek?
Yo yo evimiz orada ya. Anam ellerimiz niye tokuşuyor bu yön? İki oldu.
Üç.
Ben konuşmam ama.
Konuşunca niye konuşmuyor? Heh.
Ne pastası bu?
Normal e, çikolatalı pasta yenge. Gül böreğimiz de oldu. Bir patates salatamız kaldı. Heh.
Onu da koy, onu da çekeyim. Ne bu?
Çek hadi. O da gül böreği aşkım.
Ben bunu bir daha verin Yasin'e. Biz patates salatasını yapalım.
Bir aşkım. Patates salatasını yapalım biz. Çekirdeklerimizi götürdün mü aşkım?
Biz bugün he götürdüm.
Tamam.
Biz bugün Aksaray'a geldik. Yengem geldiğe beraber.
Yengoşumun oradayımdı.
He. Yengem de böyle hazırlık yapmış. O ne?
Çikolata aşkım. Bitter mi rendelesek ki, sütlü mü rendelesek ki pastanın üstüne?
Bitter acı olmaz mı?
Hı hı. Rendeleyince acısı kalmaz da. Bitter rendeleyelim.
Vallahi sen bilin.
İnşallah erimemiştir bu da. Nasıl sıcak hava var ya. Tatlı koyarız bir de yengem. Hı.
Şöyle ben çekileyim.
Aşkım bitter rendeliyorum.
Bende de fark etmez.
Sütlü mü rendelesem ki?
Sen nasıl sever?
Bilmem siz nasıl seversiniz, benim için fark etmez.
Bizi de.
O zaman bitter rendeleyelim. Konuşmaya da mı utanıyorsun? <laughs>
Sesin çıksın canım, ondan bir şey olmaz.
Tamam. Tamam.
Ben de salatayı yapayım mı?
Aşkım patates salatasının içine ne ne katılırdı? Marul, maydanoz, dereotu,
Marul, maydanoz, aynen. Başka bir şey yok.
Annem çağırır mı?
limon, baharat, patates.
Aynen.
Yok yengem.
Tamam.
Şöyle koyayım. Karnınız, şunları hazırlayalım, öyle çek birazcık da yengem.
Evet, yengem gel şimdi patates salatasını da yapmışlar. Bunları şimdi servis edeceğim, onları da koyup.
Hı hı. Böreklerimizi, pastamızı da koyalım yengem. Tatlımızı falan. Ve biraz yağı fazla dökmüşüm galiba patates salatasına.
Olsun ya, bir şey olmaz. Dört tabağı hazırlamış. Şimdi diğerlerini de koyuyor. Şu baklava mı şeydeki paketteki?
Hı hı. Baklava aşkım o da. Size sürpriz yapan dediniz değil mi? Sürpriz misafir.
He. Abimgilin geleceğini biliyor muydunuz? Yasin abimgilin.
Yasin abimin geleceğinden haberimiz vardı da annemin geleceğinden, sizin geleceğinizden haberimiz yoktu.
Sabah Yasin abimden konuştu annem. O da siz de gelin demiş.
He, annem de gidelim demiş değil mi?
Beraber gidelim, evde durmayın demiş.
Hı. Baklavamız da enfes gözüküyor var ya.
Vallahi.
Tatlı sevmiyorum ama. Çok taze duruyor ama var ya.
Taze mi?
Hı hı.
Abimgil aldılar da taze olup olmadığını bilmiyorlardı.
Hı hı.
Sen koy ben götüreyim.
Tamam aşkım, şöyle koyayım ben yavaş yavaş. Of nasıl karnım ağrıyor Kaan var ya.
Niye?
Ne bileyim aşkım, bugün yine nasıl kötüydüm.
Hastaneye gitmişsiniz ya.
Hmm, serum taktırdık geldik bir. Koştur koştur sonra hazırlık. Sanki yabancı birine mi geliyor, ben de neye acele ediyorsam.
Vallahi ya.
<laughs>
Ne yapacağını da acele ettin.
Böreklerimiz çok güzel olmuş Kaan.
Ne ne var içinde?
Bunun içinde mi yengem?
He.
Peynir, yoğurt, süt.
O şey otundan var mı?
Ondan sonra. Yok, ondan katmadım aşkım. Seviyor musun onu?
Neyi?
Dereotunu.
O öbür yaptığın poğaça da iyi olmuş. Sert poğaça yapmışsın ya.
He, o farklı poğaçaydı ama aşkım. Heh.
Şöyle.
Pastamızı da çıkartalım.
Dolaba mı koyduydun pastayı?
Hı hı. Erimesin diye bak.
Koydum.
Koydun mu?
Hı hı. Çok güzel oldu.
Oh.
Çay demledin mi?
Demledim aşkım.
Yengemgil hazırladılar şimdi tabakları. <clears throat> Çayı demlediniz mi?
Aşkım patates salatasına da birazcık yağı fazla dökmüşüm galiba yanlışlıkla, değil mi?
Şimdi sunum yapacaklar.
Ondan sonra da buraya ne kadar sakıncalı oluyor. Bir şey olmaz.
Dur aşkım, ne olacak, hiçbir şey olmaz. Yasin abim annemizin.
Şöyle patates salatası var, börek var. Pasta var, bir de baklava var.
Başka tombik bardaklardan yok mu?
Zaten bizim Asya gelişmezler.
Biraz karışık kuruşuk yapmışım, burayı da karıştırmışım ama.
Şöyle.
Bu mu karışık?
<laughs> Evet.
Birazdan sunum yaparken de çekeceğim.
Allah seni.
Hı. Şöyle tombik bardaklardan koyalım. Aşkım Yasin abim tombik bardağı sever mi sevmez mi?
E içeri şey kulplu var mı?
Vallahi hiç böyle bir şey görmedim.
Sen
Bir tadına bak
Yapar.
de şeyden çok
bakalım.
Ben hep sürekli yaparım ondan.
uzaklardasın. Fatoş'un yapmayacağı şey yok ki.
Allah Allah.
Bu hepsini deneyiyor maşallah.
Video çekiyorsun değil mi?
Hepsini de evet deneyiyor.
Marifet yani bu ne maşallah.
Yenge yesen şimdi nohudunu bak bak bak.
Şöyle biz Fatoş'un ellerinden yine soğuk buzlu kahve mi Fatoş?
Hı hı. Soğuk kahve.
Buzlu kahve, soğuk kahveymiş.
Teyze benimle de pek yapıyor bundan. Kendine de on iki acı olur zehir gibi. Hiç şeker meker atmıyorum.
O şeyi rejim yapıyor ya, ondan aşıyı katmıyor.
Yeter mi bu kadar karıştırdığımız?
Yeter.
Fazla bile
Abi ya.
Yeter yeter.
karıştırdın abi.
Cümbür cemaat buradayız bugün.
Hmm, bitti şu.
Mütteşön ne?
Bir bak bakalım abi beğeneceğim.
Şunu
Çok güzel demek.
Hmm.
anne şunu yengeme bir de o da karıştırsın.
Annem. Bir oğlum.
Hmm, vallahi güzel ha.
Al Fatoş.
Cidden güzel mi abi?
On numara olmuş eline sağlık vallahi.
Afiyet olsun.
Bak bir de ben sana taktik söyleyeyim.
Yine köpük geliyor.
Bunun etrafını ıslat. Bardağı öyle ters çevir. Şekere bandır. Ondan sonra öyle yap.
Yapacaktım da
Aha.
Bak daha iyi olur.
yapacaktım da daha organizasyonu süslemeye gerek yok.
Gördün mü? Sende de taktikler var.
Nasıl olsa içirip bitecek
Ayıp ediyorum.
Ari.
dedim.
Köpüğü bunun zehir gibi aynı.
Ayıp ediyorum. Vallahi on numara.
Hmm, güzel olmuş ama.
Karıştır oğlum, karıştır karıştır.
Soğukcağız.
İyi karıştır paşam, iyi
Karıştırdım emmi oğlu ya.
Bir de şu buzu
karıştırma anneme.
Tanenin sana şekersiz olan mı gitti yoksa?
alabilirsem için on numara olur.
Ne?
Şekersiz olan mı vardı?
Yo yo güzel de.
Hmm.
Orada biri şekersizdi.
Bir de şu içinden bir buzunu çıkardım hani.
Seninki çok mu şekerli?
Yo yo.
Benimki normal hatunum.
Benimki de normal, çok
Ben verdim.
İç bakayım bir bak
şekerli değil.
Ver bana paşam ya.
bakayım bir benimki acı mı değil mi?
Aa, ben verdim onu.
Kon bakayım. Benimkinin köpüğü acı. İçi tatlı.
Kanı benimkinden daha tatlı.
Ha iyi, kanunuz onu isterim.
Ha.
Benim köpüğü acı ya, ben ondan sen şiştim. Köpüğü acı köpüğü.
Benim normal. Benim istediğim gibi yani.
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Şekersiz olan sana mı gelmiş?
Afiyet
Ben şeker
Hmm.
olsun.
isterim paşam zaten.
Ne gayet.
Eline koluna sağlık hatunum, on numara olmuş yine.
Vallahi hep katıyordu şuna.
Afiyet
Atar.
Eline sağlık yenge.
olsun. Afiyet olsun yengem.
Kapattın yenge.
Oh.
Yo.
Değil mi?
Anam buzu yuttum.
Muhabbete mi dalacaksın yine?
Bana bana.
Ana ana yaktı yaktı yaktı. Kazım tutuştu.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Nereye tutturdun oğlum sen pantolonda?
<laughs>
Yüz pantolondan mı?
Abi ödettiririm bak.
Vallahi ben de, ben de, ben de bilemedim oğlum.
Daha yeni aldım onu.
Dokunduydum hemen hocam ne oğlum?
Oğlum düz pantolon neye tuttu lan o?
Yakacak seni Kazım. Paçadan tutturdu vallahi oğlum.
Bak.
Annem yakması önemli değil. Tutacak bir şey yok burada.
Ama neyi tuttu ya?
Yerim çok ateşlisin ha. <laughs>
<laughs> Ne oldu anne? Annem de bilemedi burada yazdı. <laughs>
Allah'tan bundan neydim sana etmedin ha ondan.
Oğlum dediği lafa gülüyorum kız.
Isık oğlum.
Eri diyor bu direkt.
Yasin abim ne diyeceksin?
Aynen bu Yasin.
Paşam.
Deli dolu birisi işte böyle.
Sen uyandın mı ya? Bebeğim.
Ay.
Yakacaktım vallahi alev alacaktım olmaz.
<laughs>
Allah Allah.
Çakmağın ateşte nasıl bir yandı?
Şuradan gidelim.
Buradan yaktı dizine yetişti. Böyle yanıyor.
Ben de anlayamadım oğlum. Zor söndürdüm elimi. Allah Allah.
Elimizdeki soğuk kahveleri dökelim.
Gazı da ga, ha, gazı fulümüş.
Nasıl güzel olmuş Esra, ilk defa içtim ben de.
Ne on numara olmuş ona.
Neyle yaptın bunu?
Vallahi sıcak kahveden güzel olmuş.
Nasıl yaptın bunu? Yenge nasıl yaptın bunu sen?
Efendim kahve köpürtücüyle kahvesini köpürttüm yengem. Üstüne de buzla süt döktüm.
Anlamadım, sen de yap.
İçinde kahve yok mu?
Var.
Ben bilemem annem de araştırınca öyle şeyler ya da yengemden tarif alacağım.
İçinde kahve yok mu dedi.
Hiç yapmadım ben.
Anne normal hani bir tatlı kaşık granül kahve, bir tatlı kaşık şeker.
Oh, köpük gitti nasıl tatlandı.
Üst, normal bildiğin her sizin evde kahve.
Granül kahve ne bu içtiğimiz bizim evdeki değil mi? Ha he.
Onu da anne bir Hı?
Pişirmeden mi oluyor? Pişirmiyor.
Yo pişirmiyorum. Normal üstüne azıcık kaynar su döktüm. Erittim kahvesini şekerine.
Ha.
Köpürttüm onu da üstüne de sütle buz.
Köpüğe gerek yok değil mi ama? Sen şimdi şeker olsun diye yaptın köpüğü.
Zaten şeydince köpürüyor ya herhalde. Köpürtme şeysine yapıyormuş ya.
Köpürtme şeysiyle yapıyorum yengem.
Köpüğü de at veriyor yar buna.
Bir de köpüğü güzel oluyor.
Köpüğü acı.
Sen yengenin yanında dursan sen çok besler Kaan.
Köpük şeker olsun diye değil mi şimdi?
Üç misli olun herhalde. <laughs> Vallahi.
Bir de yaptığı şeyler görmüyor musun? Bir kahvaltı hazırlamış, bütün masayı doldurdu. Üç çeşitçiyi de sığmadı da.
Ya.
Neyim neyim neyim?
Gel paşam gel.
Ne diyor ya?
Gel bir. Bir seveyim mi seni bebeğim?
Bunda bir yumurtası ters geldi ya.
Kahve içilecek yengem de.
Oh kurban olurum, mis gibi kokuyorsun sen. Bebek kim? Bebek kim? Baba bir de daha bir de içmeyecekti soğuk kahveyi. İlle de içmem ben diyordu. Sen de içer